Arkadaşlar, operasyonumuzun adı Efes Operasyonu. Dileğim herkesin bu zıkkımı içmesi. Ama şunu da bilelim ki devlet baba artık yanımızda değil. Maddi olarak her açıdan kendi kendimize yetmek zorundayız arkadaşlar. Hayati,
Efendim usta.
çıkart bakalım zulaları.
Emredersin usta. Usta'dan iki lira yirmi beş kuruş. Usta sayısaldan üç lira yirmi beş kuruş. Ganyan'dan üç lira. Usta şans topundan bir buçuk lira.
Bir müjde de benden. Bu hafta bir tane araba sattık. Anahtar parası olarak on lira da benden. Eyvallah.
Usta telefon var, müsaade var mı?
Bak Cavit.
Usta, İskender Hayat'ın evini basmış.
Nasıl olur? Hadi kalkın.
Gelene bak gelene, başımıza gelene bak.
Ne yapıyorsun Karanfilli Emre? Usta kusura bakma.
Usta Allah'ını seven tutmasın beni.
Hayati abi. Hayati!
Ben bu Polat'tan neler bekliyorum? Hiçbir şey anlamadım. Gir evladım.
Abi verdiğiniz görevi yerine getirdim.
Aferin Hamid'im. Gel buraya. Sen bu görevi layıkıyla yerine getirdin. Seni ödüllendireceğim. Aferin. Aferin Hamid'im.
Sağ ol.
Artık operasyona başlayabiliriz.
Emredersiniz efendim.
Gelene bak, gelene bak, başımıza gelene bak.
Abdülhey.
Efendim abi.
Bu Hamit kim?
Abi bu adam tam bir psikopattır. Bu adamla Menderes'in formanede iki yıl beraber çalıştık. Her şeyi kesme gibi bir alışkanlığı vardı. Bir keresinde elmayı ikiye bir kesti. Ekmek çarpsın destere bile böyle kesemezdi. Bir akşam evde T V izliyoruz. Elektriği bir kesti. Anam avradı bulsun diye uğradığımızı şaşırdık. Bizim mahallede bir tane geveze vardı. Her Allah'ın günü dır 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 konuşuyordu. Adamın sözünü bir kesti. Adam o gündür bugündür konuşamıyor.
Koyayım ne adammış lan bu?
Pencereden bir taş geldi. Pencereden bir taş geldi. Ben sandım ki Mahmut geldi.
Hadi arkadaşlar defnedelim cenazeyi.
Uyan Mahmut, Mahmut,
Allah'ını sever üstüme toprak atsın usta. Ben babasız yaşayamam usta.
Hayati bak adam benim elektriğimi kesti. Ben senin gibi yaptım mı?
Ya bana ne demeli? Adam sözümü kesti. Kalkıp intikamını alacaksın.
ne iş geldi.
Bak benim ayakkabımı çaldı. Ben senin gibi yapıyor muyum?
Hemen bitirmemiz lazım bu işi.
Emredersiniz beyefendi, köklerini kazıyacağız.
Usta ben bu adamı öldüreceğim. Aaaa!
Hamid'im, bu ne gerizekalı bir iş. Ateş ediyorum, ne arabaya bir şey oluyor ne de adamlara. Ben sevmedim bu işi. Hadi gidelim.
Erkek sensin mahalleye gelsin lan!
Hayati geliyor. Hamid'im.
Usta bu yaşta çekmediğim bir evlat acısı kalmıştı. Onu da çektim usta.
Hayati, gel seni Özer Baba'ya götüreyim.
Oh, Polat yokken alemimizi yapalım.
Alors on
Bir ses duydum usta sanki.
Özer Baba içeride değil mi?
Usta İskender mi usta?
Eyvah, Polat geldi. Hayırdır evladım, bu ne telaş?
Özer Baba, tuhaf tuhaf sesler duyduk, ondan telaşlandık. Bir şey oluyor sandık. O sesler neydi?
Buyurun evladım, geçin şöyle. Evladım bu zamanlarda düdüğüm bozuk. Çıkardım, gördünüz mü?
Usta biz de boşuna telaşa kapılmışız ya.
Vallahi bir şey oldu sandık ya Özer Baba'ya.
Evladım başı sağ olsun. Allah'tan geldik, Allah'a gideceğiz. Olur böyle şeyler.
Haklısın Özer Baba ama ciğerim yanıyor.
Evladım adamın birinin de ciğeri yanıyordu. Ciğerinin yanması için bunu içiyoruz, sen de bunu iç geçer.
Usta, Özer Baba da bu flütü çalmadığına göre bu ses nereden geliyordu usta?
Vallahi ben de anlamadım. Aklımda o var zaten Hayati.
Hayati, içim yanıyor dedin ya, senin için flüt çalacağım.
Hay Allah razı olsun be Özer Baba, çal da içimiz ferahlasın be.
Eh ben y'en a encore. Eh ben y'en a encore.
Ayıp oluyor ama Özer Baba.
Hayati!
Küfür ediyor mu usta?
Ne küfürü Hayati?
Benim koy diyor usta.
Baba gerçekten de ayıp oluyor ama ya.
Kalk gidelim be usta, Özer Baba da kafayı yemiş ya.
Vallahi ben de bir şey anlamadım Hayati. Yürü gidelim. Özer Baba'dan bize hayır yok ya.
Hamid'im, bak ne kadar güzel oynuyorlar. Ben oyuna dayanamam Hamid'im. Hadi gel biz de oynayalım.
Oynayalım abi. Ben de oyunu severim. Oynayalım abi.
Yakacaksın sobayı, ısıtacak odayı. Saat beşe gelince de pompayı. Arabada beş, evde on bir, hoşuma da gider bedava.
Hayati, hadi alın bunları mekana götürün, hadi.
Hayırdır Polat'ım? Beni buraya niye getirdiniz?
Seni buraya bu memleketteki insanları Ya Hayati!
Usta ben bu adamı öldüreceğim.
Hayati, Hayati yürü ya! Yürü ya, götür.
Usta çocuğumu öldürdü usta.
Hayati, eğer ben senin ustansam benim verdiğim emre kanaat getireceksin.
Ama usta. Tamam.
İskender, nerede lan Efesler?
Hepsini ben içtim Polat'ım. Size hiç kalmadı.
Yerini söylemezsen İskender, yıllar önce Karanfilli Emre'den çaldığın ayakkabıyı senden geri alırım.
Ayakkabımı alacağına canımı al lan. Vermem ayakkabımı.
Nasıl vermezsin lan sen?
Gerizekalı mısın nesin be adam? Bırak ayakkabımı. Hayır, bu bana küçük.
Ya sana mı demedi lan? Her gördüğün şeyi kesiyor musun sen?
Buyur abi, sana elektrik faturası kestim.
Ulan biz de bu ay amma elektrik yakmışız be. Ay anasını ya. Cavit, hadi bakalım yap işlemini.
Peki abi.
Usta ölüm bu adam için ödül olur. Kolunu keselim, kepaze kalsın.
Ha, kesin gitsin. Dünyada psikopat mı yok, kol mu yok? Yapmayın lan! Yapmayın lan!
Alın bu kolu Hayati'ye hediye olarak götürün. Hayat abi.
Buyur karanfilli Emrah.
Polat abinin hediyesi.
Sağ ol usta. İskender şerefsiz ne oldu?
Konuşturdum o şerefsizi Hayati. Efesler bizim şarapçı Cihan'daymış.
Usta öldürmeyeceğiz mi o şerefsizi?
O nasıl olsa bu utançla yaşayamaz Hayati'm. Hadi yürüyün biz gidelim. Çıkart lan İskender nefeslerini.
Ne Efes'i, ne İskender abi?
Hayati bu hatırlamıyor. Hatırlat şuna ne Efes olduğunu.
Aa abi İskender o muydu ya? Tamam bir dakika.
Hayati, senin bu hatırlatmaların her zaman işe yaramıştır zaten.
Eyvallah usta.
Çok iyi hatırlattın ustam, buyur.
Arkadaşlar, bu işten de alnımızın akıyla çıktık. Beni utandırmadığınız için hepinizi gözlerinden öpüyorum.
Sağ ol usta. Sağ ol usta.